Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Balkonuma, bu güzelliklerimin arasına sefalar getirdiniz. Bugün yine bir kargo hazırlığımız olacak. Hayırlısıyla bugünkü kargomuz Özel Hanım'a İzmir'e gidecek. Hemen e, Özel Hanım'ın bitkilerinin isimlerini saymakla başlıyorum. Purple Delight, bir tane Grapto, Orion, Trompete, Pollux, ee, sonra Compactum, Crassula, Hercules, Orpet, Cupid ve Crispid Beauty var. Ee, şimdi Trompete ile başlayalım söküme. Hemen burada dibimdeki saksıda bir tane e, trompete var. Bunun formunu ben e, daha çok beğendim. E, yaprakları falan çok güzel. Şimdi bu saksılardaki boşalan yerlere en kısa zamanda tekrar bir düzenleme yapacağım tabii ki. Şöyle köklere bakın. Köklerimiz de gayet güzel. Ee, düzenlemeyi yapacağım. Ee, bir tane daha kargo sökümümüz olacak bundan sonra şimdilik. Ee, onu da yaptıktan sonra e, bir el atacağım bitkilerime, bir toparlama yapacağım. E, toparladıkça inşallah saksılarımızı e, azaltacağız sayısını. E, önümüz malum e, kış, kış aylarında daha rahat e, o koruma dönemini atlatabilmek için ne kadar az saksı o kadar iyi, ne kadar toparlama yaparsak o kadar iyi olacak e, hepimiz için. Yani e, bitkilerimiz gittikçe çoğalıyor. Yapraklar alıyoruz. Aldığımız her yaprak büyüdükçe bir sürü yer işgal ediyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Şuradaki Orion'u Özel Hanım'a sökmek istiyorum. Bu Orion çok güzel formu. Büyüklerden çok da kalmadı artık elimde. Belki bundan sonraki e, listeyi tam hatırlamıyorum ama e, o da bayağı bir e, on on iki adet bitki olması lazım. E, onun sökümünü de muhtemelen çarşamba günü falan yaparım. Şöyle çok güzel formda bir Orion. Orion'dan sonra şimdi e, Hercules var sırada. Hercules'imizi sökelim.
Elimde Herkules, bu son bitki. Bir tane kendime ayırdım anaç. Ondan e, üretime devam edeceğim. Sonra bir tane de e, büyük bir e, Orion ayırdım kendime yine. E, kalanları yine tek saksıya toparlamaya çalışacağım. E, arkadan büyüyen bebeklerimiz de var. Şöyle çok güzel de kökü varmış bitkimizin. Ben Herkules'in e, bu kenar kontürlerine bayılıyorum. Havalar iyice soğuduğunda bu muhteşem bir e, güzelliğe girecek. Böyle çok güzel bir görsele sahip olacak. Böyle ateş gibi kenarlarda kontür oluyor. Rengi falan değişiyor. Bu düşen yaprağı da tabii ki ilave edeceğim. Evet, şimdi sırada kompaktum var. Kompaktumu da bulalım. Şurada ilerlerde vardı. Ee, şurada evet, tasımı alıp geleyim. Şöyle şurada tam üç tane cluster halinde güzel bir tane buldum. Evet. Bu da çok güzel. Bu tür e, her zaman hoşuma gitmiştir. Fakat e, kendime ilk sukulente başladığım senesinde e, bu bitkiden bayağı bir büyükçene edinmiştim. Olmuştu yani. Ve e, kışın o rengini gördükten sonra e, büyüleyici bir güzelliği var kompaktumun gerçekten. E, bence elinde olmayan varsa muhakkak e, edinsin. Ben çünkü kendime bakın burada var bir tane ve birkaç yerde var büyük büyük. Şunlar bakın, bunları tek bir saksıya toplayacağım ve kendime bir kompaktum saksısı yapacağım. Arkadan büyüyen bebeklerden de eğer e, olursa e, isteyenler onları satarım ama kendime muhakkak elimdeki türlerin her birinden bir saksı yapmaya karar verdim arkadaşlar. Anaçlarımı artık ayırmak istiyorum. Çünkü bu şekilde e, çok yorucu oluyor. E, karışık. Evet, ben aranjmanı çok seviyorum ama e, araması bulması gerçekten çok zor oluyor.
E, üretim için, satış için biraz daha e, düzenli olmalı, daha bir tertipli olmalı saksılar. Evet, kendi bitkilerimi daha sonra ayırdıktan sonra aranjmana yine çevirebilirim. Şimdi dışarıya çıkalım ve dışarıdaki bitkilerimizi sökmeye devam edelim. Ee, buradan orpet bulacağım arkadaşlar. Sırada e, orpetim var ve kubit var. Bir tane de Crispit var. Crispit Beauty var. Ee, evet, orpet e, yine bu da öyle. Kontrole çıktığımda böyle ge- gezerken, gözlemlerken, yani bitkilerimi kontrol ederken her yerden bir tane muhakkak gözüme takılıyordu. Ee, şu an büyük olarak bu gözüme takıldı. Ee, bunu e, koyacağım Özel Hanım'a. Ee, Özel Hanım'ın ikinci alışverişi benden. İkinci kez alıyor. Ee, şükür alanlarda e, memnun kalınca ben daha çok mutlu, mutlu oluyorum. Ee, benim için e, paradan ziyade karşı tarafın memnuniyeti gerçekten çok önemli. Bitkilerimin eline, ellerine sağlıklı ulaşmaları e, ve kargoyu açtıkları zaman hayal kırıklığına uğramamaları benim için çok önemli. Elimden geldiği kadar kendime seçer gibi böyle bakın o mu bu mu e, büyük, en büyüğünü seçmeye çalışıyorum. Çünkü ben söylüyorum yani e, bebekse bebek diyorum, e, bebek bitkilere bebek fiyatı veriyorum. Yani e, nasıl beş buçukluk saksı e, özel türler misal veriyorum işte elli liraysa o türün işte sekiz santimlik saksısı işte on iki santim, ona göre katlıyor fiyatlar yani. E, ben de o şekilde en iyisini fiyatına göre seçmeye çalışıyorum. Bakın buradan e, Crassula mesempheriodis, Mesempheriodis yani okunuşunu tam bilmiyorum ama kendisini çok seviyorum arkadaşlar ben bu bitkiyi. Ee, evet çok böyle boyu uzuyor, işte e, yayılıyor ama muhteşem çiçeği var. Bakın gerçekten söylüyorum, ben bunu geçen sene açmadı bu çiçeğim benim. Çünkü konum olarak yeteri kadar güneş alamadı.
Bu sene de çok fazla güneş alamadı. Boyu, yaprak araları çok uzadı. Bakın, e, bakın bu hep güneşteydi. Bunun yaprak araları nasıl sık. Şimdi e, çok üzülüyorum tabii ki. E, fakat çiçeğini bu sene evet açtırmayı, tomurcuk e, oluşumuna başlayınca çok sevindim. Demek ki güneşini geç de olsa verebilmişim. Ee, İnşallah Özel Hanım'da da ilk seneden açarsa o güzelliği görsün. Herkes bitkilerimin güzelliklerinin farkına varsınlar istiyorum. Ee, geri dönüşümler çok şükür çok sevindirici, mutlu edici oluyor. Zaman zaman bana resim atıyorlar. İşte büyüdü diyorlar. Ee, büyüdükçe büyüdü, işte yavru verdi yaprakları falan diye anlattıkları zaman e, o kadar mutlu oluyorum, memnun oluyorum ki. E, bana zaman zaman sorular sorabiliyorlar. E, şunu ne yapsam, bunu ne yapsam, işte kökü kurudu, ne yapayım? E, elimden geldiği kadar kendi tecrübelerim doğrultusunda bilgi veriyorum. Sonuçta ben bitkimi tanıyorum ve e, bitkime göre de ben bilgilerimi veriyorum. Bu orpeti beğenmedim ben arkadaşlar. Bu orpeti şuradaki büyüklerle değiştireceğim. Ee, boy olarak aynı aslında ama o biraz daha susuzdu. Ben dirisini vermek istiyorum. Biraz susam, susuz kalmış orada arada. Ee, bunu da daha iki gün önce sulamıştım. Bu suya doymuş durumda. Bakın daha canlı. Ee, bu susuz. Evet, yola daha dayanıklı ama e, küçük olduğu için biraz daha gör, gösterişli olsun istiyorum. Çünkü bebek gönderiyorum zaten. Bebek bitki olduğu için. Ee, şöyle burayı koyarsam ben bu da bir iki damla suyla canlanır, dirilir, forma girer. Ee, içime sinmiyor çünkü. Benim içime sinmeyen hiçbir şeyi koymam. Çok da güzel rengi var. Ben orpetimin e, kendi anaçımın aslında kellesini almıştım. Sonra yine YouTube kanalı olan e, Yasemin Hanımcığım, Yasemin Çiçekleri, o istedi benden. Ona verdim. Hiç unutmam. İlk orpetimdi ve ilk <laughs> aldığım kelleyi Yasemin Hanımcığıma sattım. Ee, güle güle büyütsün. Onda da birçok birçok orpetler olsun inşallah. Şimdi e, şş, bakın orada da varmış bir orpet. Burada bu e, türüm bu sene ilk defa bende satışa çıkıyor arkadaşlar. Yeni ürettim. Kelle olarak verecektim ama ben şöyle köklü vermek istiyorum.
Evet, şöyle şu güzelliği de köklü olarak koyduk mu? Şöyle düz, düzeltip bir sunumu yaptık mı herhalde tamam olacak. Pollux'u içeriye girince arkadaşlar, Pollux içeriden katacağım bir tane balkondan. Ee, bir tane de Crisped Beauty var orada. Onu da içine koyacağım. Sonra bu şekilde tamam olacak. Evet, şöyle son gösterimizi de yapalım. Ve bugünkü kargomuzu da tamamlamış olalım. Evet, şöyle bu güzelleri de bir göstereyim. Ve finali de yapalım. Sonra da veda edelim. Güle güle büyütün Özel Hanım. Sağlık, mutluluk, huzur versin size. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.